Herkese merhaba. Ee, internette göremediğim için YouTube'da ilk videoyu ben çekmek istedim. Bu Yasomi'nin e, piyasaya yeni sürmüş olduğu bir e, bir Evste kahve makinesi. E, sanırım yirmi çeşit kahve yapıyor. E, şu şekilde dokunmatik e, renkli bir L C D ekranı var. E, cihazı buradan yönetebiliyor ya da ekranda da gördüğünüz üzere Wi-Fi simgesinden e, telefonunuza indireceğiniz e, Smart Life ya da e, Tuya adlı e, çok yaygın olan, e, Çinlilerin çokça kullandığı bu akıllı cihazları kontrol etmeye yarayan aplikasyon ile akıllı cihazlarınızdan, telefonunuzdan, tabletinizden yönetebiliyorsunuz. E, cihaz öncelikle çok e, az yer kaplıyor. E, benim bir önceki kahve makinem e, Arçelik grubuna ait bir kahve makinesiydi. E, onun yerine koyduk. E, ona göre oldukça daha küçük yer kaplıyor. E, çekirdek haznesi yine üst tarafında, şu şekilde göstereyim. Buraya yaklaşık olarak iki yüz elli gram e, kahve çekirdeği alıyor. Yine birçok kahve makinesinde olan e, çekirdeğin öğütme e, derecesini ya da küçüklüğünü buradan ayarlayabiliyorsunuz. E, vakumlu bir kapak var. Şöyle göstereyim. Vakumlu bir kapakla yine kahvelerinizi taze bir şekilde burada saklıyor. Şöyle kapatayım şunu. Burada da yine çıkarılabilir bir su haznesi var. Yaklaşık bir buçuk litre su alıyor. Cihazın şöyle menüsünü de göstereyim size. Şu şekilde dokunmatik yukarıya doğru kaydırabiliyorsunuz. Bunlar sütlü kahve çeşitleri, sütsüz kahve çeşitleri, bu şekilde kullanabiliyorsunuz. E, dokunmatik hassasiyeti iyi. Az önce ben e, telefona bakacağım diye e, tuşlara basamamış olabilirim ama hassasiyetin iyi olduğunu söyleyebilirim. E, burada kahve menüsünü başlattıktan sonra burada animasyon olarak e, kahvenin yapımını da gösteriyor. Yine burada ayarlar kısmından seçeceğiniz kahvenin işte kahve dozunu, yine kahve miktarını ve süt miktarını, yine sıcaklığını ayarlayabiliyorsunuz ve başlat tuşuna bastığınızda da e, oldukça sessiz bir şekilde kahvenizi yapmaya başlıyor. E, benim daha önceki kahve makinemde yaşadığım sorun birazcık soğuk yapıyordu ve bu ince ayarları yapmak birazcık daha zordu. Bunu da doğrudan ayar olarak vermiş. Yine şu menü kısmından da e, kahve kanalını temizleme, makineyi temizleme, e, bunun dışında kireç süzme gibi e, Yardımcı programlara da doğrudan ulaşabiliyorsunuz. E, makinenin uyku moduna ne zaman uykuya geçeceğini ayarlayabiliyorsunuz. Yine makineyi bahsettiğim gibi Tuya ya da Smart Life uygulamasından kullanabiliyorsunuz. Yine birçok kahve makinesinde olan asansörlü bir şekilde bu yukarıya aşağı gidiyor. Süt haznesini buraya takıyorsunuz e, boruyla. E, hatta hazneyi kullanmadan doğrudan e, süt kabından da herhangi evinizde bir bulaşık çıkartmadan kullanabilirsiniz. Yine makinenin temizliği de çok kolay. Ben bu bardağı hani kendisini temizlerken otomatik temizleme fonksiyonunda burayı batırmasın diye koydum ama hemen mıknatısla bunu çıkartıp şu şekilde yıkayıp geri yerine koyabilirsiniz. Oldukça da derin bir kap. Mesela bir önceki kahve makinemde bu kadar derin değildi ve daha çabuk doluyordu. Bunun biraz daha geç dolacağını tahmin ediyorum. Ee, ben gri olanı tercih ettim. Makinenin hem gri hem de siyah rengi var. Ee, yine kahve öğüttüğü kahvelerin tortularını da sağ tarafında bulunan e, bölümdeki kutuya topluyor. Ee, İnternette herhangi bir video olmadığı için ben e, çekeyim dedim. Sadece şu anda Yasomi'nin sitesinde vardı. E, Temmuz iki bin yirmi beş itibariyle. E, makineden memnunum. İki gündür kullanıyoruz. Bir önceki kahve makinemizin yerine geçti dediğim gibi ilk kahve makinemiz değil. Onunla karşılaştırdığımda daha memnun kaldığımızı söyleyebilirim. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, kolay gelsin.